Armatür yerleştirme. Armatürleri yerleştirmek için elektrik araç çubuğumuzda üç adet araç var. Bu araçlar armatür butonu, açılı ortama armatür butonu ve V aplik butonu. Şimdi önce armatür butonu ile nasıl armatür yerleştirilir ona bakalım. Öncelikle bu butonu basılı hale getiriyorsunuz. Sonra armatür yerleştireceğiniz mahallin herhangi bir köşesine gelip buradayken farenin sol tuşuna basıyorsunuz ve bu tuşu bırakmadan fareyi gezdirerek aşağı yukarı odanın sınırlarını belli ediyorsunuz. Ve sonra bırakıyorsunuz. Bıraktığınızda karşınıza böyle bir pencere geliyor. Bu pencere gelirken bir metrekareye on iki watt aydınlatma gücü lazımdır hesabı ile bir hesap yapılıp işte avize armatürden üç çarpı N üç çarpı altmış wattlık armatürden bir virgül elli bir adet lazımdır gibi bir sonuç çıkıyor karşımıza. Tabi burada isterseniz armatürün tipini ne yapabiliyorsunuz? Değiştirebiliyorsunuz. Her armatüre göre de bir varsayılan etiket karşınıza çıkıyor. Tabi isterseniz siz buradan etiketleri de değiştirebiliyorsunuz. Şu anda değiştirmeyelim. Evet, bakın duy, pardon, avize armatürü seçiyoruz. Ve bu avize armatürden ne lazımmış bize? üç çarpı altmıştan bir virgül elli bir adet lazımmış. Ha, eğer biz metrekaresi on iki watt hesabını beğenmiyorsak o zaman bu haldeyken özel aydınlatma hesabını yap diyoruz. Karşımıza aydınlatma hesap penceresi çıkıyor. Bakın buradaki değerler sık kullanılan değerlerdir. Siz buradaki odanın eni ve boyu, tabi bunu değiştirmeniz gerekmiyor çünkü seçtiğiniz alana göre geliyor. Diğer değerlerin hepsini değiştirebilirsiniz. Bakın buradaki tabi en çok değiştireceğiniz kısım gerekli aydınlatma gücüdür. Bir de eğer etiketlerde bir değişiklik yaptıysanız bu lamba ışık akısı uygun olmayabilir. Onu değiştiriyorsunuz. Sonra da yani burası uygunsa, her şey uygunsa hesapla diyorsunuz ve diyor ki size N üç çarpı altmıştan bu odaya beş adet armatür lazım, şey lamba lazım. E bizim bir armatürümüzde üç lamba olduğuna göre buraya da İki tane lazım diyor ve tamam diyorsunuz. Sonra tekrar diyelim ki mesela tamam diyorsunuz. Bakın bu haldeyken tamam derseniz size diyor ki gerekli armatür sayısı iki. Oysa siz bir tane koydunuz. Ne yapmanız lazım? Şu odaya yatayda değil dikeyde iki armatür koymamız gerekiyor. O zaman buraya geliyoruz. Bunu değiştirmiyoruz. bir oluyor. Buraya geliyoruz. Burayı iki yapıyoruz. Ve tamam dediğimizde bakın odamıza iki adet N üç çarpı altmış armatür yerleştiriyor. Tabi bu armatürleri yerleştirirken bakın duvardan armatüre mesafe L ise iki armatür arası mesafe iki L ve bu armatürle bu duvar arası mesafe gene L olarak ayarlanıyor. Burada armatür sayısını yataya ve dikeyde kaç seçtiğinizin bir önemi yok. Sizin seçiminize göre o odaya yerleşimini kendisi otomatik yapacaktır. Evet. Şimdi bakın bu önce tabi lamba çizmeye devam edecekseniz bakın armatür butonu hala basılı. Ne yapıyorsunuz? Buraya geliyorsunuz. Gene bu odanın sınırlarını aşağı yukarı belli ediyorsunuz. İşte ben diyorsunuz ki buraya avize armatür koymak istemiyorum da ne koymak istiyorum? Floresan koymak istiyorum diyorsunuz. Bakın etiketi de iki çarpı kırk geliyor. Eğer etiket size uygunsa bakın bu odaya ben ne yerleştireceğim? iki çarpı kırk avize armatür, pardon floresan armatür yerleştireceğim. Bak ya açısı böyle olacak bunun burada göründüğü gibi. Ama ben bunun açısını ne istiyorum? doksan istiyorum ve tamam dediğinizde bakın buraya doksan derece açılı bir floresan armatür yerleştirecektir. Şimdi armatür butonundan vazgeçmek için proje üzerindeyken farenin sağ tuşuna bir kez basmak yeterlidir. Eğer bu yazının yerini beğenmiyorsanız özel seçme butonu ile bakın yazıyı burasından tutarak taşıyorsunuz ve sonra E S C'ye basıyorsunuz. Evet, şimdi bakın armatür butonu üzerine geldiniz. Sağ tıkladığınızda bu butonun varsayılan armatür tipi avize armatürdür. Eğer siz bundan sonraki aşamalarda odalara örneğin ne diyelim bundan sonra yirmi tane on tane sarkıt armatür yerleştireceksiniz. O zaman bu seçimi yapıyorsunuz ve bu aşamadan sonra yaptığınız yerleştirmeleri bakın sarkıt armatür üzerinden artık yapıyor. Tabi bu buradayken de armatürün tipini değiştirebilirsiniz.